좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Tamam, dur dur dur. <laughs> Selam YouTube. Efendim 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 efendim. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Ay ay yok kadar oynayalım. Hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izledikten sonra öyle olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi bu başındaki Game Start kısmını dedim ki açayım. Başı dinleriz, sonra kapatırım.
Strike from above.
Ama birazcık yapamadım. Biraz geç oldu. Telif yersem valla duyamazsınız o başı apattı kısmını.
Taking off.
Ay.
Terminated.
Sen saklanıyor muydun oraya?
Thanks for the assist.
Kıyamam. Kız nereye gitti bu? Aa, herifi bir anda gözden kaçırdım. Aa, kıyamam sana.
Justice served.
Sen çıkamadın mı sen?
Increasing altitude. Concussive out.
Ya şuna vurabilir miyiz? Olmadı ya, yapamadım. Sinirlendim.
Returning to battle.
Üf.
I am hello.
Greetings.
Appreciate it.
I'm not a pilot.
I'm on autopilot. Establishing aerial position. Hello. I don't think so.
Heroes never die.
Justice reigns from above.
Ya bak bana bak. Kendisine can veriyor. <laughs> Bu haksızlıktır. Ay sağ ol Mercy'cim. De gerek kalmadı.
All systems nominal.
I'm not a pilot. Aa. Ama tam I'm not a pilot diyecektim. Mercy'nin adı neydi? Belki aynı takımdayızdır. <coughs> Yani by Playful normalde ay olmaz, üzgünüm. Aa. Ben top olan birini kesinlikle destek oynayacağını zannetmiyorum. Destek oynasa bile Mercy olacağına inanmıyorum. Teşekkürler.
Strike from above. I am here to support.
Ay.
This looks like the best team in the solar system.
Ay.
Hello. Greetings. Feeling more powerful? No one's a natural.
Ay kız skinin de çok güzelmiş.
We all have to put in the work. I'm on autopilot.
İğrenç. Hayır. Aa, aa. Hayır.
Oh, you couldn't handle one of these.
Olmaz. Ben böyle olacağım. Sen değil. <laughs>
Feel stronger? I will not waste this opportunity.
3, 2, 1. Attack.
Aerial positioning underway. Together we will not fail. Terminated. That's 3 hits.
Kız nereye gitti o? Kaçırdım. O trikomu kikiliyi kaçırdım, kikiliyi.
Into the air.
Ya ben bunları kaçırıyorum. Bakın gözümden kaçıyor bu herifler. Nerede bunlar? Ay öf! Nasıl tek attı bana? Karı duvara tırmanıyordu bir de. Hiçbir şey de yapmıyordu. <coughs>
Always more to learn.
Ay. Ya bana bak.
Justice reigns from above.
Ay biri arıyor beni. Bir dakika efendim. Bir dakika, beni arıyorlar. Geldim efendim. Bu arada bana pasif kalmaya devam edersen dedi. Her zaman pasif kalacağım. Teşekkürler.
Up and away.
Ay çok özür dilerim herkesten. Birazcık geç kaldım. Bizimkiler bayağı ittirmiş. Telefonla konuşmam gerekiyordu ama ne yapayım ya?
Systems nominal.
Pardon efendim. Ay üf, bir oynayamadım oyunu. Bana vurma. Kaçamadım. Kaçamadım. O yukarıdan görmez dedim de gördü gene de.
Let's show 'em some air power.
Ay o burada olmadığım için adam 16 vurmuş, ben 8, yarısı kadar vurmuşum. Bu haksızlıktır.
Justice reigns from above.
Ay öf! Birini öldürdüm, diğerini öldüremedim. Kız Mercy sen ne güzel oynuyorsun. Ay uyuttular beni. Kız Mercy ne güzel kaldırdı öyle uçarak falan. Mercy çok iyi ha. Mercy'yi kesinlikle takdir edeceğiz. Bir de bizim diğer Attacker'ı takdir etsek olur.
Okay, my head's in the game.
Çünkü o da gerçekten ben yokken bile güzel hasar çıkardı. Takdir ediyorum.
Ladies and gentlemen, start your engines. You weren't watching the sky.
Şu karı ölebilir mi? Gel şuna. Bir öldüremedim karıyı ya. Bir yere giriyor, bir benim mermilerim isabet etmiyor. Ay oynayamadım bu sefer. Tam konsantre olamadım. Üf.
The skies await.
Ama gene de güzel ilerledik. Ha, takdir ediyorum. 2 dakikamız var daha. Bir de ittirmeye çalışıyoruz son yere.
Blast it. Aerial positioning underway. I have the power. Justice reigns from above. You're powered up. You better stay out of range.
Ha. Ya şu karıya vurun yemin ederim.
Payload mobilizing.
Olsun, şeyi ilerletmemizi engellemedi değil mi o? Onu tuttum ben. Evet, yakınlaştırmamışım. Helal, bravo. 1.30. 1.31 <laughs> çok iyi.
Score 3-0. Switching sides.
Tamam, 1.31 çok iyi. Bu arada 16 vurmuşum. Gitmeme rağmen bizim Atakır'a yetişmişim. Teşekkürler. Ve gitmeme rağmen bu diğer iki karşı Atakır beni geçememiş. Teşekkürler. Ah, o kadar iyi oldum biliyorum da böyle hatırlatmayın bana ya. Neyse hadi. Bir Mercy bir de diğer Atakır'ı alsak olur.
Strike from above.
İkisi de çok güzel oynadılar takdiri. Takdiri hak ediyorlar.
No one's a natural.
Takdire şayan oynadılar.
We all have to put in the work.
Şimdi biz şöyle gidelim.
Here to support.
Onların arkasına gidelim.
I will not waste this opportunity.
Mercy sen benle gelme hayatım. Buradan giriş yok mu? Hah.
Is Fariha getting enough rest between missions?
Anna, your daughter is more than capable of caring for herself.
Kız Mercy benle gelme. Neyse teşekkürler.
She never napped when she was little. She was cranky all the time.
5, 4, 3, 2, 1.
Mom, everyone can hear you.
Kız benim annem mi konuştu?
Incoming.
I am power.
Objective A.
Receive my aid.
Üstüme uçarsa karı tabii kurtulamam. <laughs> Karı üstüme uçtu ama bu haksızlık. Neyse birini aldık canım. Her zaman da öyle herkesi öldürecek değiliz arkadan canım.
Returning to battle.
Arada da bir bazen bir iki kişi öldürelim sadece. Ay.
Over here.
Orospusunuz ikiniz de. Bir tane tank öldüreceğim, izin vermediler. Zaten gücüm yetmedi. O üste çıkabilsem çok iyi olurdu da. Neyse.
Let's show 'em some air power. Nanoboost administered.
On my way.
Onwards to victory. Justice reigns from above.
Çok gereksiz öldüğüme inanıyorum. Teşekkürler. Aa, aa!
All systems nominal.
Bizimki ne kadar delirtmiştir onu. Ben bile şu an delirdim.
Aerial positioning underway.
Objective lost.
Bu beklemediğim bir şeydi. Biraz hızlı oldu. Ben ne oynayabilirim ki başka? Bunu deneyelim mi? Ay kıyamam Mercy. Bakın pembesi var demiştim size. Çok yavaş bu ama. Deneyelim bakalım. Yani karakteri pek sevdiğim söylenemez. Nerf dizden nasıl kaçacağım? Parçalara ayrıldım. Teşekkür ederim Mercy, bir tanesin. Oo! Görmeden vurdum. Let's go. <laughs> Ay uyuttular beni. İmdat. Ben de uçacağım lan. Ay Reaper da oynayabilirim. Ben de uçacağım ya. Reaper falan oynamıyorum. Sinirimi bozdu. Ben bu kadar güzel ulti atamadım bu maç. O sinirimi bozdu asıl. Yani sinirimi bozan benden daha iyi Pharah oynuyormuş gibi gözükmesi adamın.
Supplying damage increase.
Ay teşekkür ederim.
Scatter. Establishing area position.
Ay atamadım onu.
Enemy over here.
Ya o nasıl hemen geri topladı? Ya şu karıyı kaldırtmayın artık ya. Ne olursunuz.
Üf, sinir bozucu ya. Vuramıyorum, öldüremiyorum. Gerçekten sinirim bozuldu. Reaper deneyeceğim.
Ready to start a blizzard. Be uplifted.
Ama yani bir şey diyeceğim. Ben her seferinde bunu yaşarsam kazanamayız ki zaten. Adam direkt ulti attı.
They're pushing the payload. Cut them off.
Strike from above.
I'm an autopilot. Tamam, her zaman kolay bir oyun geçireceğiz diye bir şey yok, öyle değil mi? Arada zorlanalım. Eğer ki güzel ittirirsek savunmayı halledebiliriz diye umut ediyorum hepimiz. Yapabiliriz bunu diye umut ediyorum yani. 25 kişi vurmuşum, teşekkürler, karşıdan daha iyiyim. <laughs> Ay terledim ya.
Strike from above.
Sıcak bastı, yemin ederim. Çok zor.
Let's get this mission started.
You call? Heightening your capability.
Bir de burayı direkt vuruyorlar aslında.
Thanks for the assist.
Alttan gitmek daha mantıklı.
Keep in sight. I'll have us in and out in no time.
Bu sağdan nereye gitti? Sağdan yukarıya çıkmış. Bizim burada korumamız var mı? Yok.
No unnecessary risks. Over here.
Gel, dur ittirme beni. Ne yapıyor? Hayır, iğrenç.
Sustaining augmentation.
İğrenç. Hayır. İkimiz de badımız salak.
3, 2, 1. Attack commence. Capture objective A.
<laughs> Teşekkür ederim hayatım.
I am power. Dispersing. Over here.
Bu ne ya? Taret mi var? Ay, taret varmış. Ben çok ileride oynuyorum. Mercy'nin yani bana değil gitmesi gerekiyor ama hani
Concussive. I see an enemy.
yani tabii ki minnettarım Mercy'cim ama her zaman bende kalmaman senin için daha iyi.
Ha, hadi siktirin gidin şimdi. Kız nerede bunlar? Ben göremiyorum herifleri. Ay siktir. Ay siktir. Kaçamadım. Bastım E'ye de kaçamadım. Olmadı maalesef.
There's much for you to do.
E ne zaman doğacağım?
I don't stay down.
Teşekkürler.
Dispersing. Justice reigns from above.
Ya bunun bu yeteneği yok mu? Öldü değil mi kız o? Ha. Şundan nefret ediyorum. Gerçekten nefret. Ay içimizde biri var. Onu kim? Kim o? Onu öldürün. Ay hadi. Al sana Justice. Justice'ini aldın mı?
I knew you would come. On the move. I am empowered. Enemy here.
Şu Justice'i alın. Ha.
<laughs> Ay ama beni yani.
Establishing aerial position.
Şu havadan bana vurdu. Ben ona bakmıyordum. <laughs> Bu haksızlıktır. Teşekkürler. Oha bizimki 20. Oha 40. Oha 50. Biz ne yapmışız kız? Bir sürü kişi öldürmüşüz. Helal bize.
Returning to battle.
Burayı bir bitirirsek bu arada kazandık.
Taking to the air. Nanoboost administered. Justice reigns from above.
Justice'inin üstüne oturdum. Teşekkür. Aa kazandık.
3. Complete.
Aa puan alamadık ama. Aa.
Score 5-3. Switching sides.
Ve şey. Süremiz bitti. Onların da 2 dakika, 2 küsur dakikası var. Ona dikkat etmemiz lazım. Neyle daha iyi tutabilirim aslında? Genji ile yok. Bu çok zor. Widowmaker'da bunda vurduğum kadar fazla hasar vuramam. İlk başta cüce işe yarar.
Tools in hand, brain in
Cüce ile başlayalım. Maksat taret atarız.
Just one more mission.
Aşırı yüklenme yaparız şöyle. Bam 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 yaparız. İşimize yarar. Ama en iyisi tabii ki taret. Yani taret çok işe yarar. Bunu ama nereye koyacağız o da var.
Bastion, I bet you haven't had a systems check in years. Who knows what kind of weird behaviors you picked up.
Tavşan mı kız o?
5, 4, 3, 2, 1.
I'm overloading! Got an enemy here! You show them what you've got. I'm overloading! You're all set up.
Ben bir kişi aldım. Benden bu kadar. Ben Pharah'a geçiyorum. Taret işe yaramadı. Taret boş çıktı. Düşündüğüm gibi yapamadım.
Strike from above. Establishing aerial position.
Ben engellemeye çalıştım yani, ölmek değil de olayım. Da yok, ah, verdik bir puan maalesef ya.
Making another approach.
Objective lost.
Nerf this! وريهم قوتك. Dispersing.
Ya Genshin üf.
Team kill.
41 kişide kalmışım. Kimseyi öldüremedim. Cüceyken öldüremedim ama onda okey. Parayı da yeni geçtim. <laughs>
Let's show 'em some air power.
Bir dakikaları kalmış. O şeyi almalarını engeller miyiz? Güveniyorum size, yapabiliriz.
Taking to the air. I will not waste this opportunity. Culture. Justice reigns from above.
Kafama Justice açarsa yani ona yapabilecek bir şeyim yok. Kafama ulti açtı karı.
30 seconds.
Justice reigns from above. I don't stay down. Onwards to victory.
10 seconds remaining.
Hold on. We've almost won. Thanks for the assist.
Kendimi öldürdüm. Bizimki diyor. Tank ne yaptı ki ben anlamadım. Onu ilerletmeyin ama.
Shake it off.
Ona izin vermeyin.
The payload has reached the checkpoint.
Dispersing. Justice reigns from.
Diğer taraf beni öldürdü. Yani yapabilecek bir şeyim yok ki. Üf.
I don't want to talk about it.
Bir şey yapmamız lazım. Onlara bakın.
Stop the payload with everything you've got. Nerf this. Heat check confirmed.
Ben nasıl öldüm? Ben çok uzaktayım. Çok saçma öldüm bu arada ya.
Ay. Buna ve Mercy'ye vereceğim. Ay. Çok da iğrenç bu arada şeyin. Ve kusacağım. Tekrar bir kere daha, bir kere daha. Bir kere daha. Bu saymam. Yarım saatte sürmüş bu arada. Yarım saat sürmüş. Sonra yüklemesi çok zor oluyor. Kapat. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok zorlu ve çekişmeli bir mücadele oldu. Başlığı da böyle bir şey koyarsam bence kolay olur hem benim için. <laughs> Kendi yararımı da düşüneceğim tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda, bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.